Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber artık Alien Isolation'ın sonuna geliyoruz. Çünkü bugün iki, yani aynı gün yine ikisini aynı gün çekiyorum. Bugün ikinci sonda yapıp bu map'ı bitiriyoruz. Yani genel olarak zaten birinci map birinci bölümde gördüğünüz üzere birinci part diye yazacak çünkü orada. Üçüncü bölüm birinci son yazacak. Bu da üçüncü bölüm ikinci son olacak. Dördüncü bölüm olacak bu da dördüncü bölüm ikinci son yani. Burada çok fazla göstermeyeceğim. Genel olarak sadece sonun nasıl yapıldığını göstereceğim. Diyeceğim baştaki yürüme kısımları falan olsun busudur hiçbirini göstermeyeceğim. Şimdi nasıl yapıldığını zaten birinci bölümden üçüncü bölümde görebilirsiniz. Dördüncü bölüm ikinci sonda ise sadece 10 dakikalık bir video olarak düşünebilirsiniz bunu. Ben şimdi hemen başlayalım. Tutorial'a hiç girmiyorum. Direkt şuraya giriyorum. Biliyorsunuz burada doğuyorduk. Birinci videodan biliyorsunuz zaten burada doğduğumuzda. Ha, bu arada ben orada tuş düzeldi diyecektim de bir an. İşte şu sonuncuya git. Şimdi gidelim. Buraları biliyorsunuz zaten. Buraları çok uzun tutmayacağım. Hemen gidelim şuradan kıyafetimizi alalım. Şunu da şuraya taşıp giyelim. Tamam, ben geminin oraya gelince açacağım geri videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldim. Geri biliyorsunuz zaten burayı. Burayı. Sakın bilmiyormuş gibi davranmayın. Şu an 3. bölümdeki binanın içindeyiz. İlk bina. Oranın içindeyiz. Biraz sonra da şeye gideceğiz. Neydi o? Şu kaskımızı da takalım. Şimdi diyor ki burada Evacuation Center'a gitmem gerekiyor diyor. Biz de ilk başta gittiğimiz yer değil, reaktöre değil, Evacuation Center'a gideceğiz. Ben biliyorsunuz burada güç yoktu. Ben direkt gücün olduğu yere doğru gitmeye gidiyorum. Yani bildiğiniz üzere şeyde güç de yoktu burada. Yani bu binaya güç ileteceğiz şimdi. Video birazcık uzun da olsun diye çekiyorum buraları, yoksa çekmeyecektim yani. Öyle bir fikrim yok. Sadece sonu çekmeyi planlıyordum da. Videonun birazcık uzun olması da önemli değil.
Şimdi burada power olmayacak. Onu biliyoruz. Tamam, o zaman hemen gidiyoruz. Something is wrong diyecek. Buraya inelim, bunu koyacağım. Ardına bunu buraya şey yapacağım. Power restored olacak. Olacak. Yani buraları genel olarak biliyorsunuz. Bu arada 3. bölüm 1. sonu izlemediyseniz bu bölümde spoiler yememek için yani burada ne olmuş, ne yapmışlar onun hakkında hiçbir şey spoil, öyle spoiler yememek için gidin ikinci bölümü değil 3. bölüm birinci sonu izleyin. Çünkü bu bölümde sadece sona odaklanacağız. Birinci sona. İkinci sona pardon. Diğer sona yani. O zaman şuraya çıkacağız bunun içinde. O belli oluyor zaten. O da bizim birinci sonumuz olacak. Hemen gidelim. Bakalım. Buraya zaten sadece buraya gidebiliyorduk. Hemen gidelim. İleride Alien'ın sesi gelecekti. Buradan geldi açık. Ben geliyorum şeye varınca oraya. Evet arkadaşlar, burada önümüze iki seçenek sunuyordu. Ya buraya gideriz diyor ve bütün yaratıklardan kurtuluruz diyor. Ya da buraya gidip diğer üyelerini buluruz diyor bu geminin. Ben bu sefer buradan gidiyorum ve geminin diğer üyelerini bulmayı tercih ediyorum. Tamam, ediyorum. Evet, şimdi ediyorum yani bir de ona diğer türlü hatırlıyorsanız reaktöre gidiyorduk ve reaktörü 3. bölümü izleyin bu arada. Da birinci son, 3. bölüm birinci son. Hatırlıyorsanız bozuyorduk. Bütün reaktörü yani bozduğumuz için yaratıklar da ölüyordu. Ölüyordu burada. Fakat şimdi, ha bak şimdi iki seçenek sundu. Ya laboratuvarlar. Aha ve insan bulduk bir tane. What was that? Soap, soap, soap. Aha, adam ağlıyor lan. Do you want? Just need that welder you have haven't they? Those things they got everyone. Do you remember what happened? Aa lan direkt verdi. İşte bize de bu lazımmış. Öyle diyor. Şöyle bu. <clears throat> Tamam, buradan sonrasını nasıl yapacağımızı biliyorum zaten. Şuna tıklıyoruz. Evet. Şimdi geminin diğer üyeleriyle buluşma vakti diyeceğim de geminin diğer üyeleri öldü sanırım. Oğlum yaratık çıkmaz, silahım yok çünkü. Üçüncüyü de bulduk. Ölürsek başa atabilir onun da.
Aa, da orada. Neresi açıldı lan? Çok önemli bir soru ama neresinin açıldığı hakkında hiçbir fikrim yok şu an. Ha, burası açılmış. Koş lan koş. Ve Application Center. Geç. Orada tuş var mıydı? Orada tuş var mıydı? Yok. İçinde bir şey var onun. Hayır. Giremiyorum. Aha, kapsül. Ve diğer sonuna gerçekleştireceğiz şimdi. Öyle yap. Ay. Şerefsiz.
No! No! No!
Aha. Gitti. Ve wire mı? Aha. Yine elektrik devreleriyle oynayacağız bir yerin ya. Tavanda bir yerdedir herhalde o da zaten. Bakalım. Nereye koyacağız lan bunu? Ve orası gitti bu arada. Öldü oradaki tamamen. Ben bulayım geliyorum. Bunu nereye koyacağımız. Arkadaşlar 2 saniye geçti, öyle buldum. Ve burası açıldı. Nereye kırabiliyor? Glass. Bütün camları kırayım lan ben. Şaka şaka, seni kıracağım da yine. Seni kırdım. Şimdi gidiyoruz. Aha, kaçıyoruz. Ve bu da diğer son bu arada. Yani sorarsanız bu da diğer sonumuz. Bir sondan ibaretti ve ikinci son.
Evet. Şunun sesini azıcık kısalım, durun bekleyin. Bu sefer bakalım hangi sonu seçmişiz, ona bakalım. Kaçtın ve who knows where you will end up. Nereye gideceğini hiç bilmiyorsun. Bilmiyorsun. Geride kalan bütün hayatta kalanlar bunlar yok edilecek diyor. Yakında yok edilecek diyor ya da sonra yok edilecek diyor. Ayrıca Xenomorphs'ları bırakmayı tercih ettin diyor. Yani diyor ki kötü bir son gerçekleştirdik bu arada. Az önce. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dur şunları çıkarayım. Kendinize iyi bakın. Bir artık Minecraft map serimizin diğer maplarımızda görüşmek üzere. Bay bay.